Bu animenin Türkleri anlatan bir anime olduğunu öğrenince bir durdum ve dedim ki ne kadar anlatabilirler ki? Ha, o Türk bu Türk deyip bir iki Türklerden bir şeyler koyup bir iki de göndermeli bir şeyler hazırlayıp sonra da saçma dramalarla geçiştirip Türk animesi yaptık biz kafasında yapılacağını düşünüyordu. Doğruya doğru. Hatta bak dondurma olayını görseydim net kapatacaktım animeyi. O kadar. Ama şöyle bir izlemeye devam ettim. Türk isimler, kıyafetler, ortamlar, divan heyeti. Hani bunları görünce dedim ki tamam. Adamlar öyle yapalım, şöyle sallayalım, isimden kazanalım diye değil de bildiğim bir şeyleri anlatmaya niyetlenmişler. Hani animede o ışığı gördüm ben. Ve bitirince dedim ki evet, agalarım bu işi kotarmışlar. Tatmin etti ve keyif aldım. İlk değinmek istediğim mevzu animenin siyaseti. O ülkeler arası dramaya bayıldım. Mükemmeldi. Hani sadece kılıcı kalkanı aldık, hadi dövüşe gidiyoruz, fetih yapıyoruzdan ibaret değildi olaylar. Bir fetih yaparlarken ki hazırlığı, işte oranın siyasi düşüncesi, düşünme yapısı, haritadaki konumu, o ülkenin tarihi falan bayağı derinlemesine analiz edip ona göre hamleler yapılıp konum alınıyordu. Ve bunu animeye iyi yedirmişler. Siz bir milletin hikayesini, o düşünce yapısını izlerken sıkılmıyorsunuz. Yeri ve zamanlamasını, anlatım sürelerini tam yerinde yapmış adamlar. Hatta bak sanki orayı siz fethedecekmişsiniz gibi olayları ve dramaları öğrenip kafadan taktik uygulamaya başlıyorsunuz. İşte buraya bundan dolayı geldik. İşte imparatorluğu şu şekilde düşürmemiz lazım. Şu şekilde yaklaşacaklar. Şöyle yapmamız lazım. Hele savaşta ooo hacım işte şöyle yapsana, böyle yapsana. Lan adama öyle mi saldırılır? Ha böyle kendinizi böyle derken buluyorsunuz yani. Hani elinize bir kılıç alıp ekrana bakmadığınız kalıyor. Belki bu son olay bizim için geçerli olabilir. Abi içgüdüsel oluyor. Yani elde olan bir şey değil. Ama yaptıkları da ortada yani. Sözü geçmişken savaşlara geldiğimizde ben o taktik mevzusunun yeterli olmadığını düşünüyorum. Bizim sarışın abinin haricinde tabii. Yani o, o açığı kapatıyor da onun haricinde böyle sanki o kadar savaşlar kazanılmış ama onun sebebi taktikler değil de Türk'ün ilk sahneye çıkışı olduğu için kazanılmış gibi. Hani ilk defa oldu ya, bu taktiği daha önce görmediler ya, ondan dolayı. Özellikle animedeki bir paşanın savaşında bunu hissediyorsunuz. Böyle ikincil, üçüncül planların olmamasında. Bu bir tık can sıkıcı durum. Çünkü olay bundan ibaret değildi de işte bizim Mahmut Paşa'mız olmasaydı bu çok göze batardı. Bir de yeri gelmişken bu konuyla bağlantılı olarak animeyi izlerken bir şeyler aynı şekilde beni rahatsız ediyordu. Böyle bir ya bir şeyler göze sanki eksik gibiydi. Tamam yukarıda o kadar saydım. İşte ortamları, kıyafetleri falan iyiydi ama ya sanki bir şeycikler eksikti diyordum ta ki bizim Yeniçerileri görünce şak diye aydınlanma yaşadım. E şey sorması ayıp, bu hangi Yeniçeriler? Ya da şöyle sorayım. Hangi cosplay etkinliğine hazırlanan Yeniçeriler? Oğlum bunlar bildiğin Paris Modalar Haftası'na hazırlanmış gibiler. Bence bunların Yeniçerilerle alakası bile yok. Hepsi manken gibi duruyor. Aslında şöyle, gidin bir divan heyetine şöyle bir bakın. Önemli olan sahnesi çok bulunan, internette böyle vibe verip bazılarının ay bu çok havlı diyecek karakterlerin hepsi manken gibi. Hadi bizim Mahmut Paşa'yı kenara koy. O daha küçük falan ama diğerlerine şöyle gidin bir bakın. Ne kadar aktif olan varsa hepsi manken gibi. Hatta bak onu geçtim. Türk olmayıp Türkiye daha çok benzeyen yan karakterler vardı ya animede. Bakın şakası söylüyorum o kadar. Yazar abimiz herhalde böyle bir yerde bir kaydırma yaptı. Büyük ihtimalle o divandaki o yaşlı heyeti çizdikten sonra oldu bu. Yani bir yerde bir kaydırma bir şeyler oldu. Ondan sonrasında sıkıntı var. Yani gerçekten bir yerlerde bir şey var yani. Şimdi burada bir tık spoilerlı konuşacağım divan ve bazı karakterlerle alakalı. Ondan belirtilen dakikaya geçebilirsiniz. Bekliyorum. Ben bu divan heyetine çok kızgınım. Sebebi kesinlikle verdiği kararlar falan değil. Hatta ben divanın önüne çıkarken ki o oluşturdukları gerilime bayıldım. Hani bize önemli bir mevzunun döndüğünü, bunların agalar olduğunu, başımızı da yakabilir, bizi göğe de çıkarabilir olduğunu, yani kısacası divanın her an götlere gelebiliriz havasını çok güzel yansıttılar. Ona bir lafım yok. Lafım az kaosun dönmesi. Abi divan heyeti ya orası. Ya birazcık tartışmanın olup bir taraftan fikrin atılıp diğer taraftan fikrin savunması, yani bir şeylerin dönmesi gerekiyor yani orada. Ha en azından Zağanos Paşa ve Halil Paşa'nın haricinde böyle üç dört tane daha nüfuslu kişilerin tartışması lazım orada. Hani arkadakilerin bir çekirdek ayranı eksik orada. Gelmişler ama niye geldiklerini bilmiyorlar. Hani aklıma bir şey geliyor ama ha şöyle söyleyeyim, oradan çıkarılabilecek sahneleri gerçi yani bir potansiyel harcanmış, ha inanılmaz sahneler dönebilirdi orada. Ama belli zaten kimin konuşup kimin konuşmayacağı. Manken gibi ise direkt çok konuşuyor, ona sorumluluklar yükleniyor. Geri kalan ise şöyle susuyor, boş boş duruyor yani. Yani böyle bir ayrımın olması bu kadar şeyi böyle güzel ve yakın yapan bir seri için gerçekten üzücü ve sinir bozucu bir durum. Sinir bozucu bir diğer kişi de bu abla. Bu ablam hangi ülkenin dansözüdür bilmem ama bir hareketi var yani beni benden aldı. Şimdi bakın düşünün. Sizi ülkenizden yıllar önce attıkları için mülteci gibi yaşıyorsunuz. Sonra kaza bela bir memleketi ele geçiriyorsunuz ve bundan dolayı seviniyorsunuz. İşte ne güzel memleketimiz olacak, bu hasret gidecek diye. Ardından bir anda memleketin asıl sahipleri tarafından yakalanıyorsunuz. Bir de üstüne üstlük kellenizin gitme durumunu da orada tartışıyorlar. Bakın düşünün, böyle bir ortamdasınız. Sonra bir anda elinizdeki ipler kesiliyor ve size öldürmeyeceğiz deyip önünüze dans etmeye başlıyorlar. Ya bak oğlum, ilk düşüneceğiniz şey ya bizimle bunlar dalga geçiyor ya da dini bir ritüel yapmaya başladılar. Giden şey kellemiz değil başka bir şey olacak olur. <laughs> Gidip de bunlar dans ediyor biz de bunlara katılalım olmaz ya, olamaz hacı. Ya kafayı yersin bir düşün ya. Ya biri de çıkıp geliyor demiyor ki ya bacım sen bizi az önce kesiyordun şimdi önümüzde dans ediyorsun, ya ne oluyor burada? En azından hadi bak düşünmüyorsunuz da en azından olayın şokunu atlasaydınız ya. Ha bir şaşırsaydınız, hani bir, bir tepki verseydiniz. Hepiniz bir anda dans etmeye başladınız. Sanki hepiniz dünden hazırsınız. Yani biri dans etmesini bekliyordunuz orada. Ha böyle bir şey olabilir mi? İlginç olan diğer bir mevzu ise Mahmut Paşa'mızın kız hali. Bu arada hacımın kız hali animedeki çoğu kişiye taş çıkarır ha, onu söyleyeyim. Hatta bir ara o kadar çok alıştı ki kız rolü yapmaya. Dedim herhalde paşalıktan Hürrem Sultanlığa gidecek. Artık siz buna dikey geçiş mi dersiniz?
Kariyer değişikliği mi dersiniz orasını bilemem. Neyse işte konumuza dönersek Mahmut Paşa'nın karakterine <laughs> geldiğimizde çok istikrarlı bir karakter gelişimi var. Hele ki o Halil Paşa öldükten sonra bayağı bir değişti. Ama animede özellikle bir tane muhabbetin geçmesini çok bekledim. Aslında animede buna bizi bayağı hazırlamıştı. O da hani sen barışı istiyorsun ya ama bunu yaparken de insan kanı döküyorsun. Ya bu nasıl bir çelişki? Hem istemiyorsun hem de gözünü kırpmadan kesip biçiyorsun diyorlar ya. İşte o kısımda ben biraz muallakta kaldım. Çünkü karaktere de bu soru sorulduğunda buna bir tepki oluşturmadı. Yani yanıt vermedi. Ne kabul edip öyle ama bu gereken fedakarlıktı demedi. Ne de ya ben ne yapıyorum amacımdan çıktım da demedi. Öyle kaldı ortada. Sadece yine ben kan dökmeye devam ediyorum deyip geçti. Yani muhabbet ortada kaldı. Biraz daha iç çatışma bekliyordum ben. Bir de Mahmut Paşa ile divan ile alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. Ulan adam üç bin yıldır ele geçirilmeyen bir yere gidiyor. Ardından orada sırf Türk ve Mahmut Paşa olmasından kaynaklı o ülke savaşa giriyor. O memleket kaybediliyor ve bizim Mahmut Paşa hiç ceza almıyor. Gerçekten çok ilginç. Herhalde o sırada divan A F K kalmış ya da böyle pinge falan takıldı. Ulan adam yüzünden koskoca devlet savaşa girdi ve orada Türk nefreti oluştu. Bu süre zarfında da bizimki hiç ceza almadı. İlginç. Normalde kaç kişi yakarlardı bu durumda. İlginç olan başka bir diğer mevzu ise Einstein'ın imparatorlukta olması. Ya siz ciddi misiniz? Bir de Einstein ileride gelip imparatorluk çok savaşıyor, barışı istemiyor, ben Türkiye'ye kaçacağım derse de ha tam olur. Bir Einstein'ın hikaye uyarlaması eksikti. O da olmuş oldu. Gerçi bizim orada Jack Sparrow amcamız da vardı ama yani hadi neyse. Bir şey demiyorum. O değil de seride neyi fark ettim biliyor musunuz? Tüfeğin icadını gördüğümüzde mertliğin bittiğini. Harbi bunu adamlar bize çok net gösterdiler. Böyle kendilerine bir özgüven gelmesi, onu alırız, bunu indiririz, onu geçeriz, böyle yaparız demesi harbi ya gerçekten hani tüfeğin icadıyla mertlik bitmiş ya gerçekten. Diğer bir değinmek istediğim mevzu ise normalde atıl kurt olan lafından bir anda hayvanımıza güncelleme gelerek artık kartala dönmüş olması. Yani bence çok fazla masraf çıkmasın, işte animede çok rahat yediririz, güzel çizeriz diye yapılmış. Biliyorum o zaman da kartal besleme vardı, yargılamıyorum zaten. Ama bizim için o atıl kurttur ya. Yani sekmez. Alıştık biz ona. Son olarak da animenin Osmanlı tokadı sözü ile puanlama kısmına geçiyorum.
戦術はいろいろ研究したがよ、先手必勝、こいつに勝る手はねえな。
Biz buna on üzerinden sekiz puan veriyoruz. Şöyle bir toparlamam gerekirse adamlar gerçekten kültürümüzü güzel yansıtmışlar. İşte kıyafetlerimizi, mekanlarımızı, o ortamların ince işçiliğini, karakterimizi, o savaşa bakış şeklimizi, düşmana bakışımızı falan gerçekten çok iyi yansıtmışlar. Eksiklikleri yok değil, var. Gerek savaş anındaki taktikler, Gerek divanın yetersizliği, gerek önemli karakter tiplemeleri falan, yani yetersizdi bunlar. Ama emin olun adamlar bize anlatmayı o anlatamayan çakma dizilerimizden daha iyi anlatmışlar. Onu söyleyeyim. Ya burası net. Ülke arası drama bol, karakter çeşitliliğimiz de fazla. Hem karakterimizin gelişimi olsun hem de genel olarak da karakterimizin güzel bir tatmin edici zekası var. İşte darısı ikinci sezona artık çıkarsa başınıza artık bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
これはキスノートです。
キスノート？
とりあえず中を見てください。
あ、はい。このパクリ方からいくと、まさか！
そう、お察しの通り。